İşte Türkiye'nin yeni stadyumu. Dünyada 3. olacak. Ankara'da 2018'de yıkılan 19 Mayıs stadyumunun yerine 45.000 seyirci kapasiteli yeni bir stat inşa ediliyor. Türkiye'nin yeni stadyumu dünyanın en uzun çelik çatı açıklığına sahip 3. stadyumu olacak. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca, TOKİ, başkentte yeni stadyum inşa ediliyor. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, 2018'de yıkılan 19 Mayıs stadyumunun yerine inşa edilen spor kompleksi, ABD ve Çin'dekilerin ardından 285 metreyle dünyanın en uzun çelik çatı açıklığına sahip 3. stadyumu olacak. 160 bin metrekare kapalı alanda UEFA ve FIFA kriterlerine göre yapılan stadyum, 45 bin seyirciyi ağırlayabilecek. Stadyum kompleksinde konferans salonu, müze, kafeterya, farklı branşlar için antrenman salonları gibi sosyal donatı alanları da yer alacak. Ankara'ya çok yakışacak. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal medya hesabından stadyum inşaatından görüntüler paylaşarak, başkentimizi TOKİ ile yeni stadyumuna kavuşturuyoruz. Türk sporuna yeni yıldızlar kazandıracağımız, uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapacak bu modern spor kompleksi Ankara'ya çok yakışacak, ifadelerini kullandı. TOKİ proje uzmanı Mustafa Külahçı da kabuk kısmında futbol topu formunun kullanıldığı stadyumun, gün ışığından en yüksek oranda faydalanılacak şekilde tasarlandığını kaydetti. Projenin genel ilerlemesinde %53 seviyesine ulaşıldığını belirten Külahçı, projede stat sadece maçların oynanacağı gün futbol severlerin kullanacağı bir yer olmaktan çıkarılıp birçok branşta sporcuların, spor severlerin ve gençlerin kullanacağı sosyal yaşam alanı olarak tasarlandı, bilgisini verdi.